Selam arkadaşlar. Bugün bugün midde Twisted Fate oynuyoruz. Kendisi Gangnam Style dans yapıyor. Şundan başlayayım önce bir. Oyundaki en iyi mid laner solo queue oyuncusunun, yani tek başına oynayıp da her sunucuda Challenger birinciliğe oturan Dopa'nın main hero'su. Kendisi bu hero ile harikalar yaratıyor. Haberiniz olsun. Böyle bir detay vereceğim. Char zor mu? Bilmeyenler için, mouse hakimiyeti olmayanlar için şu şekilde. Ya da mekanikleri iyi olmayanlar için zordur. Onun dışında birazcık karmaşık. Yani elinizin oturması lazım. Şimdi E skill'ini açtık. E skill'imizin pasifi üçüncü vuruşumuz. Kart atıyor. Öldüremedim. Kart atıp fazla vuruyor. Haberiniz olsun. Pasifi ise çağırın. Her öldürdüğümüz minyondan minyonun parasını alıyoruz. Bakın. <laughs> Bir dakika. Aslı artist. Rahat dur lan. Şimdi minyonun parasını alıyoruz. Ama sonra tak bak on dört artı altı geldi. Niye? Pasifi bir ile altı gold arasında zar atıyor yani. O arada size altın veriyor ekstra, bak altı geldi yine bir de gelebilir. Anladın mı? Ekstra altın kasıyorsunuz bu sayede ve gerçekten öne geçiriyor sizi. Bayağı minyon kaçırmazsanız eğer, minyon kesmek önemli bunda. Aramayın abi beni, aramayın. Niye ki sürekli birileri arıyor beni? Q skill'imiz üç tane kart atıyor. Bunu tutturmak zordur. W'yu tutturduktan sonra tutturursanız zaten. W'yu anlatacağım birazdan, biliyorsunuzdur. Şimdi pasif vuruyoruz. üç level olmam lazım benim. Özellikle bir tane preye ihtiyacınız var ama bu şarayı oynarken mid lane oyunu kazanmak istiyorsanız bir tane pre alıyorsunuz abi. Ormana koyuyorsunuz. Mümkünse stun atan bir şey olabilir tercihen. Niye? Çünkü bu, bu, bu kartın sarı kartı var bu hero'nun. Bakın onu göstereceğim şimdi. Sarı kart abi adamı stun atıyor. W'ye basıyorsunuz, üç tane kart döndürüyor orada. Şu, şu büyükleri kaçırmayayım da. Bak bir çağırdım ormancıyı. Bak şimdi. Tak tak tak. Sarıyı seçtim. Çaktım sarıyı. Adam minyonların içinde bir tık sıkıntı olacak. Benim çocuk yakalayamadı. Tamam, sıkıntı yok. Adam da sağlam vurdu. Ha. Sarı kartımız bu şekilde. Hasarı en düşük olan kartlardan bir tanesi kendisi. Bakayım, hatta ki kırmızı ya da eşittir. Mavi kartımız en fazla vuran kart, haberiniz olsun. Bu adam yaklaşmış bana daha. Sarı kartı seçtim ya. Mavi kart en fazla vuran karakter ve mavi kartı attığımız zaman mana geliyor. Bakın bu şekilde. Aldığımız, öldürmemiz gerekiyor muydu? Onu hatırlamıyorum. Bilmiyorum. Hadi bakarız şimdi ona. Mavi kartla mananızı tekrar kazanabiliyorsunuz. E kırmızı kartla alan hasarı veriyorsunuz. Sarı kartımı seçtim. Bakın adam bana doğru geliyor. Flash'ı atacağım bu sefer. Tamam. Çok temiz. Şimdi bir kill gelecek. Gelmedi. Gelmedi, kill gelmedi. Aman Allah'ım. Şöyle bir Q. Q çarpar. Nasıl çarpmadı ya? Tamam. Kırmızıya attım. Şuna bir bitkinlik çakıyorum. Bir tane daha vurduk. Belki kesebiliriz bunu. Çok güzel. Şimdi sarı kart seçeceğim tekrar. Arada da düz vurun. Sarı kart seçtim. Yapıştır Yasuo artık. Vur Yasuo, süpersin. Adam gelmiş buraya. Şimdi kırmızıyla yavaşlatıyorum. Sarı kart seçeceğim buna.
Ya da mavi seçeceğim, bir dakika. Kesme şansım var diye manamı doldurdum. Hadi oğlum, süper. Süper. Orada sarı atsaydım belki ölmeyecekti bu adam. Çünkü mana atmaya skillim kalmıyordu. Skill atmaya mana. <laughs> Rünleri de göstereceğim. Minyon uçuran aldım abi. üç tane minyonu bastığınızda yüzde yüz alıyorsunuz. Adamın araba minyonunu çaldığım gibi. İlk item hep buz alıyoruz. Ayakkabı çekelim. Devam edelim yola. Şimdi rünlerim bu şekilde. Büyük kitabı abi. Sihirdar arabalarını değişebiliyorsun. İkinci taraf kronometre. Üçüncü taraf minyon uçuran, altı taneydi bu. üçe mi düşmüşler? Dördüncü tarafa zaman büken karışım. Yani potları daha çok bastırıyor size. Yani şu musibet iksiri aldım o yüzden. Çok daha çok fazla basıyorsunuz. Bir dakika kanka. Bir yandan minyon kesip bir yandan ormancı geliyor. Şu anlatıyorum da. Geldim. Şimdi bakın bu adam bir şeylerin farkında. Sarı kartı seçtim. İlk görüşte seçtim. Bu güzeldi. Bir daha seçebilir miyiz? Adam atlayacaktır arkaya. Aa, seçemedik. Çok güzel hasar verenle öldürdük bu sefer. Ne anlatıyordum ben? Heh, rünleri ikinci taraf, üçüncü tarafta bu şekilde yan taraflar. Şimdi kartı ilk seçtiğinizde tamamen rastgele bir şekilde açılıyor önünüze. Bizim adam kapışıyor orada ama ben gelmeyeceğim kanka, çok zorlamayın. Tamam. Sarı kartı seçiyorum. Dal bakayım birine. Yapıştır. Yapıştır. Ejder de vuruyor. Ejder de iyi vuruyor ha. Tak. Sarı kart seçmem lazım. Seçemedim. Hadi oğlum ölme. Ölme. Çok güzel. Hızlı seçmeye çalıştım ama bu sefer kaçtı elimden, gördün mü? Öldün lan. <laughs> Düşe bakalım. Ölmedi lan, orada adam var, dikkat et. Öldü lan. Ayda. Bizim adam, bizim takım nerede lan? En son geliyordu bizim takım. Allah Allah. Ben göstermek için açtım ama. Şöyle bekleyeceğim. Kronometrem var. Hadi oğlum vur artık şunlara. Pyke, Pyke yanlış adama dalıyorsun. Pyke aynı adama, aynı adama. Tamam, ona vuralım. Kronometrem var, rahatım. Bizim adamlar da gelmiş zaten. Kili de aldık. Beyler ben de öleceğim. Amumu gibi öleceğim vallahi bak. İyi ölmedim. Oo. Lan ejderi çaldır. Lan nasıl çaldırırsınız siz o ejderi ya? Ben rahatım. Kronometreme güveniyorum hala bu arada, biliyor musun? Çok güzel, tamamdır. Biraz garip bir fight oldu ama oldu. Ultimiz ise tüm, bak spell değiştirme geldi. Ultimiz ise tüm görünmez hedefleri açığa kavuşturuyor. Spell değiştirmede ne alalım? Işından alalım mesela. Bak zaman büken karışım pot muhabbeti yüzde elli kadarını hemen dolduruyor. Bak basıyorum, bak gördün mü, can doldu. yüzde beş hareket hızı veriyormuş. Ekstra bir can veriyordu. Bu kalktı mı ya? Allah Allah. Şimdi aşağı yukarı anlatacaklarım bu kadar. Ultimizi gördünüz zaten. Başka anlatabileceğim bir şey var mı? Bir de buna şey alınıyor beyler.
Aman Allah'ım, botta olay var. Bir saniye. Ben de geliyorum. Ben de geldim. Yapıştırın beyler. Yapıştır kankam, yapıştır. Sarı kartı çaktım. O da yavaşlattı. O şekilde tutturduk. Vur balım. Vur balım. Vur balım. Direkt W spam, spamlıyorum. Direkt kartı seçiyorum bu şekilde. Ne gelirse gelsin. Char güçlü. Özellikle bombardıman topunu aldığınız zaman düz vuruşunuz bu kadar menzile çıkıyor ya. Lan, lan tutturamadım. Oraya gitmiyor. Oraya gitmiyor. Oraya gitmiyor. Bu ulti atar diyecektim. Tam bitkinliği bastım o sırada. Hiçbir şey yapamadım. Ama yeter ama. Kaçamazsın. Bu sefer olmaz. <laughs> Hop. Kaçtık. Hop. Orada Z var. Baba buradan kaçabilir miyiz? Bakıyorum. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Kaçtık mı? Z geliyor alttan ama inşallah kaçabiliriz. Hadi oğlum. Bakıyorum. Hala hiçbir şey belli değil. Tamam, kaçtık. Bu arada ilk Q fulleniyor olabilir. Ben yanlış fullledim. Yüksek ihtimal. Aynen öyle. Ben yanlış fulllemişim arkadaşlar. O yüzden hasar çıkmıyor. Bir tık hasarımız düşük kaldı. İlk Q fullleyin. Ben seri seri kart gelsin diye W çektim hani gank atarken falan. Şimdi hep buzu aldık. İşlerimiz daha da kolaylaşacak. Onun dışında video hoşunuza gittiyse like atıp abone olmazsanız, abone olursanız sevinirim. Teşekkür ediyorum. İyi seyirler diliyorum. Ve ikinci kanalımız. Bakın pasifleri var mı çarların? Bir pasifi var. Bu zaten E biliyorsunuz. Ekstra hasar veriyor demiştik. Durum şartlar bu şekilde. Baba mavi kart yapıştır şimdi. Altımızda mavimiz de var. Tak bir de tak tak tak. Gördün mü? Hasar veremiyoruz. Niye? Benim sağ aklımdan. <laughs> Böyle yapabiliriz. İyice stana sokabiliriz. Baba burada bizimkiler ejder alıyor. Hemen desteğe geliyorum kardeşim. Bak sarı kart seçtik. Seçemedik. Şöyle yapalım. Zonya'm var, ona güveniyorum. Ananı Zonya'sını tüküreyim. İbneler bu kadar hızlı öldürür mü? Beyler minyon ölmese de bile o mavi kart attığınız zaman mananız geliyor, haberiniz olsun. Bunu takılmıştık. Bunu da çözdük. Evet, rakip seriye bağladı. Hoşuma kaçar bu durum. Baba adam kule altından çıkmıyor. Kulesine yapıştırıyorum ben de. Bu çarla yapabileceğiniz çok fazla. Yani o yüzden kolay kolay kaçmayın. Rahat olun. İstediğiniz gibi oynayabilirsiniz. Hemen ölmezsiniz. Sıkıntı yok. Devam. O adam tutuştur ölecek. Ölmezse ben öldüreceğim onu. Yavaşlattım bunu. Tamam, ona gidiyorum şimdi öldürmeye. Burada mısın? Hoş geldin.
Aha olay bu. Gördün mü? Kardeşim bota geliyorum. Ay ay canım ay öldü lan. Lan be. Ulan be. Sarı kartımı seçiyorum. Sana sarı kartımı atıyorum. Sonra hop bunu çakıyorum. Adam standdan çıkamıyor. Ben de direkt W spamla seç kartını yapıştır. Şimdi bak bombardımanı çektik, sonra bir lich puan alıyorsunuz beyler. Lich puan vurduğunuz ilk skill'den sonraki düz vuruşunuzu çok vurduruyor. Şimdi bir de hayalet çekelim. Şimdi bombardımanı atacağız. Sarı kartı bu mesafeden atabiliyorsunuz. Düş, öyle düşün. Bayağı uzaktan. Bu oyunun en kanser şeylerinden bir tanesidir. Bak şimdi sarı kartı seçeyim. Adam diyecek ne yapıyorsun birader, dalga mı geçiyorsun? Bak gördün mü? <laughs> Nereden sarı kart atıyorum adama. Bir kişi olsa yanında o adam mefta. Sarı kartı, mavi kartı seçip açıp açıyoruz. Kule bitecek birazdan. Bu adam da bitecek. Z bana geliyor. Sıkıntı yok. Rahat olabilirsiniz. Ölüyordum lan az kalsın. Bu sefer ölüyordum lan. Yapıştırdım abi uzaklardan kartı. O adam yanıyor ama. Bakayım. <laughs> Bunu atmam lazımdı, yoksa ölebilirdim. O yüzden çaktım abi direkt. Şimdi sarı kartımızı seçtik. Önümüzde bir şey çıkabilir her an. Bir tane de pot içeyim. Eksik canla çıktık. Zınk. Yapıştır. Bir de stun R stun attık. Adam bak bak adam kanser. Zınk mavi kart. Ölmezse zaten helal olsun. Ölmedi yalan. La bizim adam gitti yalan. Valla. Aynen. Ne vurdum lan adama. Vallahi adamı iyi vurdum ha. Hayırdır lan, eş tarıyor orada. Eşe de koydum. Buna da koyuyoruz. Herkese koyuyoruz. Yapıştırın beyler. Yapıştırın beyler. Gideceğim şimdi oraya sarı kartla dur. Bu sefer öleceğim ama gideceğim, dur bakayım. Hadi canım. Haydi lan ne lan. Ulan kaçıyordum. Ölümüne gittim. Bu benim şeyim, okey. Şimdi Zhonya çekeceğiz. Bra fıstıkhane. Dobli fura. Anam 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 anam. Şuna bir düz vurayım. Aa ölmedi. Aa ölmedi. Adama düz vurdum. Öl Aa kart da götünde patlamadı. Ha ultim gelecek. Sıkıntı yok. Her türlü her türlü çözeriz bu işi. Ultimiz gelecek. Hemen sarı kart bitmeden basmam lazım ve yerini tespit etmem lazım. Sarı kart bitti. Anasını satayım. Böyle bir böyle bir bahtsızlık olur mu ya? Tak. Kuşlar eyvallah. O da öteki adam da kaçamadı. Okey okey. Gel lan buraya.
Of, çok riskliydi abi girdiğim yer ya. Allah'tan ölmedik var ya. Şu Zonya'm bitti sonunda. Zonya'mı alacağım. Işınlanım var. Kaç saniye lan gözükmüyor. Çabuk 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 çabuk. Çabuk çabuk çabuk. Işınlanım bitiyor. Geliyorum. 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 Devam edin arkadaşlar. Şimdi bak sarı kart seçtim. Ne kadar faydalıyız takım onu göstereceğim. Devam. Şimdi bakın. Bakın flashla yapacağım bir hareket. Ve ölecekler. Ve hadi Yasuo. Yasuo ne yapıyorsun?
Senin kafanı sikeyim.
<laughs> Sizin kafanıza tüküreyim ben. Kendimizi bitireceğiz o zaman beyler. Hop geliyorum. Geldim. Kör müsün? Gaye Yasuo kafana. Evet arkadaşlar, umarım beğenmişsinizdir. Dediğim gibi mekanik gerektiren bir tane pireyle gerçekten Q'yu da fullerseniz Q'suz halini gördünüz. Sağlam güçlü çar, iyi oynamalar diyorum. Yarın görüşürüz. Çıkarken de abone olup like atmayı unutmayın. Öptüm.